Aynen aynen.
Karadeniz'in balık merkezi konumunda bulunan Samsun'da İstanbul, İzmir ve diğer sahil şehirlerine göre oldukça ucuz ve bol balık bulunuyor. Samsun'da bulunup da bu özelliğini bilen kişiler ise memleketlerine dönerken elleri boş dönmeyip en az bir aylık tüketecekleri balıkları da yanında götürüyorlar.
Yine bedavaya. Yine bedava.
Samsun'dan yaşadığı şehre dönen yerli ve yabancılar köpük içerisinde deniz buzuyla kaplanmış kilolarca balığı yanlarına alarak şehirden ayrılıyorlar.
Balık fiyatları uygun şu anda. Palamut'ta istavrit alacağım. Diğer şehirlerde pahalı. Özellikle büyük şehirler İstanbul, Ankara fiyatlar buraya göre çok uçuk.
Balıkların fiyatları da uygun. Satışlarımız güzel. Alan da memnun, satan da memnun. Mezgit 20 lira, istavrit 30 lira, palamut 20 lira, barbun 30 lira. O civarlarda gidiyor. Hesapla uygun. Vatandaşa da uygun geliyor. Alıyorlar. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo neyse alıyorlar.
İstanbul'a göre Samsun'daki balık fiyatlarının çok ucuz olduğuna dikkat çeken vatandaşlar, balık fiyatları Samsun'da çok uygun. Diğer şehirlerde, özellikle İstanbul, İzmir gibi şehirlerde balık fiyatı Samsun'a göre oldukça pahalı. İstanbul'da balık fiyatları buradakinin neredeyse 4 katı. İstanbul'a dönerken çipura, levrek ve barbun aldık, dediler.
Bunun 4 katı.
Ne kadar balık aldınız efendim burada?
Valla bayağı bir çupra aldık. Bir 4-5 tane çupra aldık. Levrek aldık. Barbun aldık. Hepsini götüreceğim.
Buyurun abi, buyurun abi. Çek, işini yap.